Gel.
Abla dikkat et.
Tamam baby'm.
Kaldırın az.
Yukarı kaldır. Hava dolması lazım. Dolmadı.
Evet.
Isınacak bu ateş.
Aa, benim kağıt yanıyor herhalde.
Genleştirecek. Yok yok yok, yanmıyor.
Yok yok.
Yanmıyor mu?
Yok yok, hiçbir şey elleme. Sadece dur.
Sen genleşiyor bak, kader hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Aynen. Şimdi yukarıda kalmasın burada.
Genleşiyor, hiç şey yapma.
Evet, bu da yanacak şimdi.
Bırakırken şey yapın.
Abla dikkat et ha.
Dileklerinizi sağlık, huzur,
Yalçın televizyonun ucundan
Aynen.
mutluluk. Hepimizin sağlıklı olalım, mutlu, huzurlu olalım.
Evet.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Evet.
İnşallah.
Bırak. Bırak bakayım şimdi.
Evet bırak.
2024 yılı inşallah güzel geçer.
Bırakıyorum ben.
Bırak.
Sen bırak hadi.
Bırak bırak. Uuu.
Dur.
O.
Dur bekle az, tam olmadı. Fazla olmadı.
Az daha bekle.
Evet şimdi gidiyor.
Emin misin? Biraz daha bence de olmalı.
Oldu mu, yapma.
Kıvanç yap.
Aa,
Şimdi.
Uyuyamazlar ki bu yolda.
az ileri doğru işte.
Deniz üstünden gönderiyorlar o yüzden rüzgar götürsün diye.
İleri, ileri doğru.
Yalçın yakacaksın.
Aa,
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
aa, çok güzel.
Çekiyor musun?
Çok yaklaşmayın şeye.
Evet.
Ayağınız kayar.
2024 yılı inşallah
Dur hava genlensin, şöyle tutalım.
Tamam.
Hayır.
ailemizle güzel geçer.
Tamam bırak bakayım.
Ben de
Şuradan şöyle bırak.
Yamuk tutuyorsunuz.
Evet.
Daha var, daha var onun olması.
Tamam. Yok yok, dolsun iyice
Ben de tutayım la.
Dur dur Kıvanç.
dolsun.
Yapma.
Gel Diloş burada.
Bak orada. Orada bak, ben de tutuyorum.
Tamam. Şimdi bırak, şunu bırak bakayım.
Yok.
Aa, bizimki gidiyor, çok güzel gidiyor.
Aa evet.
Kıvanç dur.
Kıvanç.
Bakacağım.
Yanmaz yanmaz. Ha, şimdi bırak, bırak şimdi bakayım sen.
Hava girdi.
Bırak bir. Yok.
Az daha tut, az daha.
Bırak elini bırak. Yok.
Oradan bırakılmaz, burada tutamazsınız.
Heh. Bırak bakayım.
Az daha Yalçın.
Yok yok gidiyor. Bakayım. Yok. Az daha, az daha.
İstiyor.
Öbürü bak orada.
Ay amca gör.
Ha, çok güzel.
Bırak bakayım.
Diloş çekiyorsun değil mi kızım?
Çekiyorum çekiyorum abla.
Bırak.
Aşırı güzel bir dilek feneri bu.
Salıyorum.
Bir tane bir anda bir tane adam.
Evet.
Evet.
Aa.
Diloş diğerini de çek.
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel gidiyor. Ha, aşırı güzel bir
Dileklerinizi tutun gitsin gökyüzüne.
Bak bak rüzgar.
Bayağı gidiyor öbürü bak bayağı.
Evet.
aşırı mükemmel bir şey.
Dikkat, o da dönecek oraya rüzgar varsa.
Ben şampanyadan yudumladım.
Ha, evet o da gidecek şimdi.
Baksana bayağı yüksek.
Çok eğilmeyin.
Aha, aha orada.
Çok eğilmeyin.
Tamam.
Ayağınız bak şurası ıslak. Sen terlik var ayağında. Kayarsın.